Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği Başkanı ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, hasat dönemi öncesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan iki bin yirmi hububat ve bakliyat alım fiyatlarının çiftçinin yüzünü güldürdüğünü kaydetti. Konya'nın binlerce yıldır tarımın ve üretimin merkezi olduğunu belirten Başkan Altay, yirmi birinci yüzyılın en stratejik değerlerinden olan tarımsal üretim konusunda verilen emeğin insanlığın geleceği açısından büyük önem taşıdığını ifade etti. Ülkenin geleceği için alın teri döken çiftçilerin koronavirüs nedeniyle yaşanan sıkıntılı dönemde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi yılı hububat alım fiyatlarını açıklamasıyla hasat öncesi rahat bir nefes aldığını belirten Başkan Altay, tüm Konyalı çiftçiler adına Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti. Başkan Altay, Tarım ve Orman'la Çevre ve Şehircilik Bakanlıklarının ortak çalışmasıyla hazineye ait atıl tarım arazilerinin çiftçinin kullanımına açılmasının da tarımsal üretim açısından son derece önemli olduğunu vurguladı.